Peki Emre Bey nerede?
O da henüz gelmedi efendim.
Dur nereye? Önündeki taşa dikkat et. Gel buraya gel. <laughs> Düşersin dur.
Özür dilerim. Biraz fazla heyecanlandım galiba.
Ya özür dileyecek bir şey yok. Ama neden bu kadar heyecanlandığını merak ettim.
Aslında bir sebebi var.
Öyle mi? Neymiş peki?
Çocukça saçma hayaller işte.
Olsun, merak ettim. Anlat yine de sen.
Hani size bir hayalimden bahsetmiştim ya. Böyle basit ama sevimli bir ev. Beni çok sevecek bir eş. Hayatımın aşkı.
Evet, hatırladım.
İşte hayalimde de o adam bana aynı böyle bir gölün kenarında aşkını ilan ediyordu. Böyle uzun çam ağaçlarının arasında. Nedenini bilmiyorum ama hep böyle bir yer canlanırdı gözümde. Neden bakıyorsunuz bana öyle? Çocukça, çok saçma hayaller değil mi?
Hayır. Çok güzel bir hayal aslında. O kadar huzur verici ki. Alo, iyi günler. Ben Tarık Sayar. Bir organizasyon için mekanınızı kiralamak istiyordum. Gel. Affedersiniz, sizi biraz sonra arayacağım, olur mu? Sağ olun. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum. Meltem'e baktım, şirkette yoktu. Aradım, telefonuna da cevap vermiyor. Ne oluyor Tarık?
Aranızda bir sıkıntı yok değil mi?
Yok baba, önemli bir şey değil. Ya, trafiğe falan takılmıştır. Merak etme, gelir birazdan.
Bu yalan haber yüzünden umarım bir tatsızlık yoktur aranızda. Neye bakıyordun sen?